Başkentin ekranı A B B T V'den hepinize merhaba. Başkentin Kadınları programıyla karşınızdayız. Ankara'mızda yaşayan, üreten, üretime ve gelişime katkı sağlayan kadınlarımızı ağırlıyor. A B B T V ekranlarından kendilerini izlemekte olan kadınlarımıza ve onların yüreklerine ayna tutuyoruz. Başkentin Kadınları programının ilk bölümünde çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı'nda Haber Müdürlüğü görevini yapmakta. Bizim davetimizi kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Sultan Hanım. Size de hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah güzel programlar olur, başarılı programlar olur. E, nazar boncuğunu da söyleyeyim, hemen yanına ekleyeyim. E, siz de hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
E, bin dokuz yüz yetmiş iki Ankara doğumluyum. E, kırk dokuz yaşındayım. Yaş söylenmez denir ama e, ben rahatlıkla söyleyebiliyorum. E, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesinden bin dokuz yüz doksan dört yılında mezun oldum. E, evliyim. E, meslekten mi diyeyim ya da başka <laughs> şeylerden mi, bir çocuğum yok. Ee, ama e, meslek zaten hayatımızın büyük bir çoğunluğunu alıyor. Ee, çocukları olan arkadaşlarımızın yaşadıklarını e, bizler canlı canlı sahada yaşadık. E, çocuk sahibi olmak da bu meslekte gerçekten zor. E, üç yılı aşkın süredir de e, Büyükşehir Belediyesi Haber Merkezi'ndeyim. E, haber müdürü olarak görev yapıyorum. E, çok yoğun. <laughs> Evet.
Evet, bu yoğunluğun içerisinde kadınlar için çok büyük bir adım attınız. Ben bütün izleyicilerimiz adına ve programım adına size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Petek Hanım, kaç yıldır bu mesleği icra ediyorsunuz?
E, yirmi sekiz yıl yaklaşık e, diyebilirim.
yirmi sekiz yıldır bu mesleğin içerisindesiniz.
Dile kolay. Bir anda söyleyince insanın kulağına bir garip geliyor ama yirmi sekiz yılı geçti, evet.
Bu mesleği severek yapıyor, kendimi buldum diyor musunuz?
Kesinlikle. Üniversite sınavlarına hazırlanırken hatta annemle de e, ciddi mücadele içinde olduğum bir süreç yaşamıştım. Öyle başlayayım isterseniz. Annem benim hakim olmamı çok istiyordu. İşte hukuku bitirmemi, e, işte benim adalet duygumun çok yüksek olduğunu filan söylerdi. Herkes öyle bilirdi akrabalar arasında da. Ama ben o dönem böyle işte e, otuz ikinci gün programları, işte böyle heyecanlı gazetecilik, işte mesleği, savaş dönemi filan, e, televizyonu tabii sürekli izlediğimiz bir dönem de vardı. Gazetecilik bende böyle bir hani ışık yanar gibi hani beni böyle içine almaya başladı.
E, ve bir gazeteci büyüğümüze, o zaman Brüksel'de görev yapıyordu, bir mektup yazdım. İşte bu böyle nasıl oldu, haksızlık değil mi falan diye. E, o da bana mektup yazdı. O ilk mektubu aldığımda, Brüksel'den gelen mektubu aldığımda e, yani merdivenleri nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Bana yanıt yazdı. İşte inanılmaz, işte büyük gazeteci, hani kafamızda hep öyleydi tabii. Bizim için e, gurur kaynaklarıydı yaptıkları meslek. E, gerçekten çok gururlanmıştım. Okuduğumda işte bunun bu açısı da bak olabilir, senin bilmediğin yan, yanlar da olabilir demişti. Umarım gazetecilik okursun, iyi bir gazeteci olacağını inanıyorum demişti gazeteci büyüğümüz. Şimdi hayatta değil. Annemle mücadele etmeye başladım. Hayır, okulu yazmayacağım, gazeteci yazacağım. Kızım işte gazeteciler ölüyor, savaş, gidemezsin işte filan, böyle bir ciddi mücadele yapmıştık annemle. Ben yine de ne yaptım ettim? Bütün tercihlerimi hukuk yazdım. Annemin gönlü olsun diye. Bir tane tercihimi Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi yazdım. İkinci tercihimdi. Tabii annem biraz erken öğrenmişti o dönemde. Telefonla arayıp bana bayağı bir fırça attı önce. Söyle nereye kazandın sen? Söyle, söyle. Yaşasın. Ben tabii büyük bir sevinç, mutluluktan havalara uçtum. E, gazetecilik mesleğine e, böyle başladım. İşte üniversiteyi kazandıktan sonra. Ama e, o zaman çok interaktif hocalarımız vardı. Derslerde bir araya gelirdik, işte sohbet ederdik, e, hayatı, siyaseti, her şeyi mesela konuşurduk. E, çok iyi hocalar e, bizim üniversitemizdeydi. E, gerçekten onlardan çok şey öğrendik. E, ama işsiz kalacaksınız diyen hocalarımız da vardı.
Aslında anla.
İşte meslek çünkü çok e, meşakkatli, zor, e, herkesin yapabileceği bir meslek değil.
Evet.
E, çünkü hem sevmeniz gerekiyor hem çok ciddi bir fedakarlık yapmanız gerekiyor. Çünkü saatsiz, mesaisiz bir meslek gazetecilik. Öncelikle bütün herkesin ciddi anlamda bu gerçeği bilerek bu mesleğe başlayın diyen hocalarımız da olmuştu. E, ve öyle başladık. Gerçekten güzel bir eğitim aldığımızı düşünüyorum.
Şu anda haber müdürüsünüz. Bu noktaya gelirken uzun ve zorlu bir süreçten geçtiniz tabii ki. Birkaç cümleyle özetlemenizi istesek bu süreci bize nasıl anlatırsınız?
Öğrenme açlığı. Ben e, kendi adıma hani şunu söyleyebilirim. Bir şeyleri öğrenme. E, biz okula ilk başladığımızda da yine bir hocamız, e, birçok hocamız aynı şeyi söylemişti. Gazetecilik mesleğini sürdürmek istiyorsanız önce merak edeceksiniz. Merak etmezseniz öğrenemezsiniz. Sorgulamazsanız öğrenemezsiniz. Teyitli gitmezseniz e, manipüle olursunuz. Hani birçok temel kavramı ya da birçok gazetecilik mesleğinin özünü oluşturan ilkeleri bize e, gerçekten öğrettiler. Biz de bu doğrultuda gerçekten e, yetiştik. Kendi adıma öyle söyleyeyim. Birçok arkadaşım da öyle. Toplumsal sonuçta bir meslek yapıyorsunuz. Yani topluma yönelik, Toplumun bilmesini sağlamaya yönelik bir aracılık yapıyorsunuz aslında. Siz doğru bilirseniz, e, bildiğiniz o doğruyu ya da olması gerekeni e, hiçbir şekilde hani manipüle etmeden e, ya da e, sağa sola kaydırmadan neyse olduğu gibi aktarmak e, sizin en önemli hedefiniz olmalı. Çünkü iş ahlakı da çok önemli bir şey gazetecilik yaparken. E, çok riskleri var, e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, insan hayatı söz konusu, e, birinin verdiği demeç, e, birinin e, yapmış olduğu açıklama her şeyi değiştirebilir, hayatını, ailesini etkileyebilir. Sizin yapacağınız bir haber o insanın hayatını etkileyebilir. O yüzden e, böyle çok yönlü, her şeye dikkat ederek, sağını solunu kontrol ederek, titizlikle inceleyerek bir e, habercilik yapmanız gerekiyor. Öyle de olması gerektiğine inanıyorum. E, o yüzden hani severek yapıyorum, evet. Başlarda korkuyor muydum? Evet, acayip korkuyordum. E, eve geldiğim zaman kalbimin attığı zamanları çok iyi bilirim. Ay yanlış mı oldu? Ay acaba şöyle mi yaptım? Yan, oradan değil de şuradan mı baksaydım? Şu soruyu niye sormadım? Kendime evin içinde tur atıp kızdığım çok zamanlar da oldu. Aa bak bu soruyu sormadın. Şimdi o sorunun cevabını alamadım. Bir daha o adam burada olmayacak. İşte Ankara dışına gitti ya da yurt dışına gitti. Kendimle bildiğiniz hani savaşırdım evin içinde. Beyninizin hiç durmadığını düşünün. O e, sorgulama, merak. Acaba öyle mi oldu? Aa, doğru mu söylüyor? Şöyle mi? Yarın şunu sorayım. Evet ya, aa, onun danışmanı da var. Ona da sorayım. Hep böyle bir hani sirkülasyonla e, teyitli gitme e, noktasında e, çalışmaya çalıştım. Bazen e, on kere, on beş kere falan hani kelimeyi yanlış mı yazdım diye kontrol ediyorum. Ona rağmen bazen kaçabiliyor. Hata yapabiliyorum. Ama yine de çok titiz e, olmanız gereken, dikkatli olmanız gereken bir meslek bu. E, Milliyet Gazetesi'nde başlamıştım gazeteciliğe. Merdivenleri nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. O kadar heyecanla çalışırdım ki hani üç sene mesela ben hiç izin yapmadım. Kimse bana izin yapılacak demedi. <laughs> Bilmiyordum izin yap- <laughs> Ben de sormadım.
Siz de sormadınız.
Hani o aşkla gazeteciler izin yapmaz diye düşünüyorsunuz. Hani öyle formatlanıyorsunuz. Bir de mesleğe ilk başlamışsınız. Hani büyük bir aşk var. İzinle hani hayır işte gece saat ikide de gidebilirsiniz göreve. dokuzda da işte mesai bitti, hayır bitti diye bir şey yok işte. Başbakan muhabirliği yaptığım dönemde de e, başbakan e, getirip bana çay verdi. İşte hani aslında birçok anımız var.
Yıllarınızı verdiniz, aşkla, sevgiyle yaptınız ve o kadar yoğun tempoyu bize aktarırken yüzünüzde tebessümler açıyor. Bu da çok güzel bir sonuç.
E çünkü dışarıda mesela soğuk yayın yapıyorsunuz. E, işte bir bilgi geliyor ya da özel kalem aracılığıyla ya da başka bir aracılığıyla ya da güvenlik e, koruma arkadaşlar aracılığıyla.
E, Petek Hanım çok üşüdü, hemen içeri alın. Hani o çok hani sizi okşayan bir şey oluyor. Yani evet ya beni başbakan düşünüyor falan <laughs> diyorsunuz. Orada bir e, gururlanabiliyorsunuz.
Mesleğin başlangıcına bakarsak mektup olayına dönüş sağlanması gibi <laughs> demek ki bir değer döngüsü sürekli tekrar etmiş diyebiliriz.
Sonra o mektubu yazan kişiyi ben atlattım başbakanlıkta. O da çok güzel bir benim için anıydı.
Haber hazırlarken haberin, karşılaştığınız haberin içerisinde tanıdık bir kişi ya da hikayeyle karşılaştığınız oldu mu?
Yok öyle hani spesifik tanıdığım e, biri olduğunu hatırlamıyorum.
Habercilik riskli meslek gruplarından. Bu mesleği icra ederken karşılaştığınız risk durumları nelerdir?
Evet. Valla bir dönem e, siyasileri takip ederken başbakanı, cumhurbaşkanı tabii ki çok risk altındaydık. E, çünkü arabalarla yetişmeye çalışıyorsunuz. Çok anlık şeyler olabiliyor. Canlı yayınlar tabii belli başlı e, üç G hani sırtımıza taşıyoruz. Radyasyon yayıyor. E, gerçekten hani e, risk unsuru taşıyan bir meslek yapıyoruz.
Yaklaşık yirmi sekiz yıldır mesleğin içerisindesiniz.
Evet.
yirmi sekiz yıl evvelinden bu zamana kadar bu risk durumlarının azaldığını düşünebilir misiniz?
Hayır, hiçbir zaman azalmadı. Yani depreme de gidiyorsunuz. Depremde de vefat eden arkadaşlarımız oldu mesela. Göreve gittiler. Yangına gidiyorsunuz, başınıza bir şey <laughs> düşebilir. Hani e, savaşa gidiyorsunuz, savaş bölgesine. Her an hani e, bir bomba yanınızda patlayabilir. E, tabii ki çok riskli bir meslek. E, bu riski hani e, yaşayarak görüyorsunuz. E, çok yıllar önceydi. Yine bir görevde e, Kilis'te hani tam e, yanımıza yine bir bomba düştü, havan düştü. E, ve o sırada hani koştur koştur ben dağlardan yuvarlanarak canlı yayına <laughs> indiğimi hatırlıyorum.
Hedef canlı yayın <laughs> ama ne yaşarsanız yaşayın.
Pantolonum, üstüm, başım yırtıldı ama tabii ki üzerinize aldığınız bir e, hani ceketle hani kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bazı şeyleri e, vatandaşlar ekranda izleyebiliyor ama onun öncesi de var. Hani paramparça pantolonum yırtık bir şekilde <laughs> canlı yayına çıkmışlığım vardır yani.
Sırf bir haberin altında imzanız olduğu için olumsuz bir durumla karşılaştığınız oldu mu? Haberin içinde geçen konuya dahil olmadığınız halde asılsız yakıştırmalarla karşılaştınız mı?
Ee, bu soruyu yanıtlamadan önce Emre gözüme bakıyor. Emre'ciğim gel hemen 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 söyleyelim.
Müdürüm çok affedersiniz bölüyorum da.
Bugün
E, bugünkü Elmadağ görevi saat kaçtaydı?
ee, şöyle bakayım hemen. Bu arada canlı canlı <laughs> siz de tanık oluyorsunuz. Emre bizim muhabirimiz Emre Ay.
Başka.
Ee, o da bugün göreve gidecek. Elmadağ saat on dört otuzdu diye hatırlıyorum.
Tamam o da on dört.
Ee, ona gidelim ama daire başkanımız da gelebilir. Onunla da hani röportaj yaparsınız ama özellikle çiftçilerle, yerli üreticilerle hani bol bol röportaj yapın.
Hı hı.
Çünkü e, hani haberde kullanacağız. Özellikle yonca mısır dağıtımı yeni başladı biliyorsun. Hani e, hemen o röportajları alıp gelirsiniz ama kameraman arkadaş da bol bol detay çeksin.
Biliyorum.
Sen de tarif et.
Tamam müdürüm. Tamam müdürüm.
E, kolay gelsin.
Tamam. Peki anons çekecek mi?
Olur, bir tane de anons çek. Hem başında hem sonunda.
Tamam. Tamam müdürüm.
Güzel olur. Eline sağlık, kolay gelsin.
Teşekkür. Teşekkür.
Dikkatli gidin.
Kolay gelsin size de. Tamamdır.
Yavaş gidin.
Biz burada
Ben yani şunu söyleyebilirim. Yaş tahtaya ayak basmadım. Çünkü hep teyitle gittim. Yani e, bir yetkili kişi bir şeyi size söylerken ya da anlatırken, röportaj yaparken ya da telefonla arayıp bilgi alabildiğinizde teyit etmeniz gerekiyor. E, etrafındaki en az üç, beş, on kişiye sormanız gerekiyor. Yani e, biz mesela gözümüzle görürdük. Diyelim ki e, başbakanla biri geldi. E, çaycıya kadar sorardık. Hani geldi mi? O odadan içeri girdi mi? Hani teyitsizse, çünkü o kişinin bizim tahmin ettiğimiz kişiye gelmemiş olma ihtimali de olabilir. Başbakanlığa geldi, kimle görüşecek? Başbakan. Hmm, hani hemen kafanızda bir öngörü oluşabiliyor ama yanlış olabilirsiniz. Bunu teyit etmeniz gerekiyor. Danışmanına sorarsınız. Ee, biz bir dönem başbakanlıktayken gazeteci arkadaşlarımızın çoğunluğu bayanlardı. Kızlar ordusu olarak başbakanlık <laughs> koridorlarında alt üst hepimiz birbirimizi kontrolle geçiyordu. İşte hmm, o tarafa mı gitti? Hmm, o taraf müsteşarlıkta. Ha, hmm, şuraya mı gitti? Aa yok, orada devlet bakanlıklarının olduğu yer. Aa yok, burada müsteşar, müsteşar yardımcıların odası. Ben de gideyim. Kime girdi acaba falan işte. Hani böyle hep birbirimizle bir e, tatlı rekabet içinde olduğumuz dönemler de oldu. Ama ben şanslıydım. Ben öyle bir habercilik yapmadım. Ee, ve de öyle bir davalık ya da herhangi bir yanlış bir haber yapıp hani kimseyi rencide edecek ya da hayatını değiştirecek bir habere imza atmadım.
duygusal çöküntü yaşamanıza sebep olan ve uzun süre etkisi altında kaldığınız bir haber yaptınız mı?
Haber yapmadım ama çok ağladım. <laughs> Tuvaletlere girip çok ağladım.
Haberler karşısında.
Ee, yani haberler, e, yaşadığınız stres, hani tabii ki siz de büyüyorsunuz. Şimdi belki sormadan ben geleyim ama e, aileniz de sizinle birlikte gazeteciliği öğreniyor. Şimdi bir genç kız, e, evine giden, okuluna giden, başka bir hayatı olmayan bir genç kızdan işte her yere giden, gecesi olmayan, gündüzü olmayan, bir anda tam yemek yerken hadi gel deyip başbakanlıkta bakanın çağırdığı ya da müsteşarın, müsteşar mısın çağırdığı bir hani formata geçiyorsunuz. Şimdi aa hayır ben gelemem diyemezsiniz. Saat yirmi üç otuzda diyelim ki müsteşar yardımcısı ya da bakanın kendisi müsait oluyor. Sizi o sırada çağırıyor. Ya ben eve gelmiştim, yemek yiyorum, pijamalarımı giymiştim falan. Hani deme şansınız yok.
Öyle bir lüksünüz yok.
E, Kumrular Sokak'ta çok ceza yemişliğim vardır çünkü pa- palas pandıras pijamalarımı çıkarıp işte e, hemen başbakanlığa gideyim, hemen görüşebileyim. Çünkü bir daha yakalayamayacaksınız, sorunuzu soramayacaksınız. Orada gidersiniz, saatlerce beklersiniz, başbakan arar, bakanın acil çıkması gerekebilir ya da müsteşar yardımcısının e, orada oturup onu gelene kadar beklemek zorundasınız. Bir saatte öyle geçer, iki saatte, üç saat olur, üç buçuk. Eve dönersiniz, bir bakardım annem ve babam kapının önünde oturmuşlar, beni bekliyorlar. Onlarla bir savaş. Beni niye bekliyorsunuz, niye merak ediyorsunuz, işte oradaydım, şöyledir böyledir. Yani benimle birlikte aslında gazetecilikte ailem de büyüdü.
E, onlar da gördüler.
Onlar da.
E, onlar üzüldüğü için ben üzüldüm. O zamanlar oldu. E, o yüzden hani, e, meslek, e, gerçek anlamıyla, e, sizi yetiştirirken ve siz büyürken, e, çevrenizdekileri de etkiliyor tabii. Çevredekilerinizin, yakınlarınızın hayatını da kendi hayatınızı da etkiliyor. Çünkü çok sosyal olamıyorsunuz açıkçası. Akraba ziyaretlerine gitmek bir anda kesilebiliyor. İşte Petek'in yüzünü işte üç aydır görmedik. <laughs> Böyle şeyler olabiliyordu. Oldu da. Ama yine de herkes hani bu mesleği biraz bana yakıştırdı herhalde. Ya da, e, çevrem, ailem hani beni böyle sevdiler. E, yazlığa gittiğimizde ya da tatil yöresine işte ee, Petek Hanım, gazeteci hanım, hadi anlat bakalım ne olacak bu koalisyonun halleri diye başlayıp <laughs> bütün bir tatil boyunca koalisyonu anlattığım zamanlar da oldu. Ee, öyle.
Habercilik mesleği toplumun hemen hemen her kesimiyle sizi özgürce bir araya getiriyor.
Evet.
Bu bir güç. Bu gücü topluma hizmet ettiğine inandığınız bir oluşuma destek amaçlı kullandınız mı?
Ee, ona şöyle Sultan Hanım yanıt verebilirim. Ben, e, bunu bir güç olarak görmedim. Gazeteciliği güç olarak görmek ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Ama kamuoyu oluşturmak adına, e, tabii ki hani içeriğinde, e, sizin, e, yapacağınız ya da hazırlayacağınız bir haber, e, tüm toplum kesimlerini yakından ilgilendirdiği için hani içinde belki o gücü barındırıyor olabilir ama bunu gazetecilik mesleği, e, ben güçlüyüm, işte ben gazeteciyim, işte benim dediğim doğru noktasında hani böyle bir anlayış içinde olmadım. E, ama tabii ki yaptığınız meslek, e, gerçekten, e, kamuoyu oluşturması açısından da, e, önemli ve dikkat etmeniz gereken bir meslek. Biz de yaşadık işte biber gazından tutun. Çünkü onlarla birliktesiniz, yan yanasınız. Bana biber gazı atmayın, ben gazeteciyim diyemezsiniz. E, ya da işte, e, koruma içgüdüsü daha ağır basabiliyor bazen. İşte yanınızdaki bir insanın ayağı takılabilir, düşebilir, onu kaldırıyorsunuz. İşte bu arada canlı yayın yapıyorsunuz mesela. E, rejiyle konuşuyorsunuz. İşte canlı yayınınız devam ediyor ama o sırada hani elinizde o düşen kişiyi kurtarmakla uğraşıyor. Yani hani bu tür şeyleri de yaşıyorsunuz. Bazen hani gazeteciliği mesleği unutuyorsunuz demek istemiyorum. Ama bir kaza olabilir ya da başka bir şey. Hani önce insanım sonra gazeteci, e, benim için hani benim iş ahlakımda daha ağır bastı.
Bir yangın haberini yaparken yangına su dökmek mi, haberi çekmek mi?
Eğer bir insanın hayatı söz konusuysa tabii ki hani önce onu kurtarmak, işte hemen yüz on ikiyi aramak ya da işte yapmanız gereken işte, e, insanları hemen harekete geçirici bir şeyler yapmak ya da ne bileyim işte ya şunu alsana amca, hani işte, e, teyze sen şöyle dur bak işte çatıdan şey düşüyor. Hani o korumacılık şeyiniz, e, biraz yüksek olabiliyor gazetecilik yaparken, çünkü sonrasını bildiğiniz için hani tehlikeleri, o anda o olayı yaşayan, sıcağı sıcağı yaşayan insanlar o duygusallığın içinde gerçekliği göremeyebilirler. O da çok normal bir şey.
Ama siz dışarıdan geldiğiniz için e, onları koruyarak, korumaya çalışarak mesleğinizi yine icra edebiliyorsunuz.
Erkek olsam bu mesleği daha farklı yapardım dediğiniz oldu mu?
Olmadı.
<laughs> Bana göre diyorsunuz.
<laughs> Ama zor. <laughs> Yani bir dönem erkek muhabir arkadaşlar çok yetişmemişti benim dönemimde.
<laughs>
Sonra sonra biraz hani artmaya başladı. Neden bilmiyorum. Çok fazla <laughs> gazetecilik okulunu okuyan ya da iletişim okuyan arkadaşlarımızın çoğu hani bayandı etrafımızda. Bakanların bazıları işte kızları topla gel ve tek işte şöyle işte bir açıklama yapacağım falan dediği zamanlar da olmuştur. O yüzden hani kızlar ağırlıklı bir meslekti. Benim dönemimden bahsediyorum ama sonra erkekler de artmaya başladı. Sonra hani e, kanallar, <laughs> gazeteciler biraz erkek muhabir aramaya başladılar. Çünkü sonuçta hani evlenip e, bebeği olan bayan arkadaşlarımız, muhabirlerimiz olabiliyor. Her zaman, her yerde, her meslekte olduğu gibi. O yüzden de hani bir erkeği bazen kurumlar tercih edebiliyorlar.
Peki genç kızlarımıza, kadınlarımıza bu mesleği tavsiye ediyor musunuz?
Empati kurmak çok önemli. Ee, karşınızdakiyle, kameramanla, kameramanın gözüne baktığınızda onun yorgun olup olmadığını, hani uzatıp uzatmamanız gerektiğini ya da canlı yayındaki arkadaşın cenazesi varsa ve siz bunu biliyorsanız hani bir an önce yayınınızı yapıp hani onun da e, o cenazesini kaldırması için gitmesinin payını vermek birçok şeyi düşünmenizi gerektiren bir şey. Yani çok yönlü bir şey. Şoförünüzü düşüneceksiniz, kameramanınızı düşüneceksiniz, foto muhabirinizi düşüneceksiniz, kendinizi düşüneceksiniz.
Ekip bilinciyle hareket etmek gerek.
Evet, yayını düşüneceksiniz. Hani işinizi bitirip hani gönül rahatlığıyla evime gideyim, büroya gideyim'i düşüneceksiniz. Bütün bunların hepsi bir komplike şey. Tavsiye eder miyim? Ee, meslek zor.
Zor.
Onu baştan bilmek lazım.
Evet.
Yapmak istiyorsan, göze alıyorsan bu zor bir meslek. Yani gecen olmayacak, gündüzün olmayacak, tam yemeğini yiyorsun, misafirin var karşıda ya da kahvaltıya birini çağırmışsın. E, Allah korusun deprem oldu. Ne yapacaksın? Bir saniye benim misafirim vardı, e, deprem bir beklesin <laughs> diyemezsiniz.
Evet.
Hemen toplanıp hemen bir an önce büroya gitmeniz, koşmanız gerekiyor. Ya da saat on sekizde ya da on dokuzda ya da yirmide benim mesaim bitiyor, ben eve giderim demek gibi bir lüksünüz olmuyor. Bunları göze almak önemli.
Kadın deyince hemen şiddet maalesef aklımıza geliyor.
Evet.
Çünkü birçok örnekler var. Mesleğiniz icabı siz de bunlara tanıklık ettiniz. Bir haberci olarak siz kadına şiddet konusunda neler söylemek istersiniz?
Hiç kimse kendi çocuğuna ya da e, kendi yetiştirdiği çocuğuna birinin vurmasını istemez.
Evet.
E, aslında buradan yola çıkarsanız hani kız erkek hiç fark etmez. E, sonuçta siz e, büyüyorsunuz, yetişiyorsunuz. Babanızdan bir hani e, bağırış ya da bir yüksek ses tonu bile duymamışsınız. Ama evleniyorsunuz, eşiniz size bağırıyor ya da işte şiddet gösteriyor. Yani bu bunun kabul edilebilirliği zaten hani başında yok. Bir sürü işkence edilmiş oğlan çocuklarını da görüyoruz. Yani sadece kız meselesi ya da kadına yönelik şiddet değil bu, insana yönelik bir şiddet.
Evet.
Çağ dışı desem kelime yeterli kalmayacak. E, bence toplumun en çok bu konuda eğitime ihtiyacı var. E, İnsanların kendisini yetiştirmesine ihtiyacı var aslında. Siz bunu doğru ya da yanlış e, olarak e, göstermezseniz zaten hani herkes e, kendi bildiği şeklinde yaşar ve bu çok ciddi bir kaosa neden olur. Hayır, ben haklıyım, benim karım işte şöyle yaptı. Hayır, ben haklıyım, benim kocam böyle davrandı. Yani e, bununla, bu kısır döngüyle de ya da tartışmayla da bir yere gidemeyiz. E, insan olarak bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yani kadına yönelik şiddetten ziyade insana yönelik şiddet olarak gö- görüyorum ben bu olayı. Annelerin ya da babaların da bu konuda çocuklarına eşit davranarak bir şeylerin sorumluluğunu sadece birine yüklemek e, duygusundan çıkmaları gerekiyor.
Bir haberci gözüyle başkentte kadının eğitimi ve üretkenliği ne boyutta?
Evdeyseniz bir şey üretebilirsiniz. Günlük tutabilirsiniz. E, kitap okuyabilirsiniz. E, ne bileyim işte tığ yaparsınız, örgü örersiniz. E, e, mesela ben şöyle aklıma geliyor. Bir çocuk, hani her gün sokakta gördüğünüz bir çocuğu, e, kafasına beresi yoktur, kış gelmiştir, işte görüyorsunuzdur onu, onun için bir bere örersiniz. Yani bu bir hani üretmektir. E, geçerken ona o bereyi takarsınız. E, İlle kendi çocuğunuz ya da akrabalarınız ya da birilerini örmek zorunda değilsiniz. Bir şeyi yapmak, e, birileri için bir şey yapmak çok değerli ama kendiniz için de bir şeyler yapmak çok önemli. Resim kursuna gidebilirsiniz, e, deneyebilirsiniz. Ben, ben mesela şöyle bir cümleden çok hoşlanmıyorum. Ben yapamam. Nereden biliyorsun? Senin e, duygularını ya da resme yansıtacağın, o eseri ortaya çıkaracak e, kalemi ya da çizgilerini kimse tahayyül edemez ki. Belki çok başarılı olacaksın. Ya da başka bir şey, ne bileyim ekmek üretirsin, bir şey yaparsın. E, ürettiğin ekmeklerin ünü belki işte Norveç'ten duyulabilir. Yani böyle bir şey aslında bu. E, o yüzden hani üretmek konusunda belediyelere, yerel yönetimlere çok iş düşüyor. E, kadınları biraz daha hareketlendirmek, biraz daha hani dışarıya çıkarmak, üretme katkılarını sağlamak e, çok önemli diye düşünüyorum. Siz üreterek bir dükkan açabilirsiniz, bir pastane açabilirsiniz, bir ekmek fırını açabilirsiniz, e, üç kişiyi çalıştırabilirsiniz, kooperatifçilik yapabilirsiniz, kadınları birleştirebilirsiniz. Mesela bizim Büyükşehir Belediyesi'nde halk ekmek örneği var, başkent market örneği var. İşte kadın üreticiler, kadın kooperatifleri, yerli birlikler birleşerek şu anda çok ciddi bir istihdam yaratmaya başladılar. Bu ne kadar güzel bir şey. Ve ben ben keşke hani emekli olsam, bir kooperatife üye olsam, hani bir reçel yapsam, bir şey yapsam. Hani bu çok güzel ve çok anlamlı bir şey. Çok da keyifli. Kadınlar üretirken bence daha çok eğlenebilirler. Hani annemlerden biliyorum, işte bir mantı açılırken, kete yapılırken, işte imece usulü gözlemeler yapılırken, hani eski mesela iftarları, o dönemleri hatırladığım zaman o üretkenliği gördüğüm için işte erişte kesilir, kaşlık, işte domates falan yapımı, e, hani bireysel olmaktan çıkıyorsunuz.
E, daha bir hani imece usulüne dönüşüyor ve çok keyifli oluyor.
beş yıl profesyonel e, tango yaptınız, akordeon çalabiliyorsunuz, müzik dinlemeyi çok seviyorsunuz ve daha çok sanata ağırlıklı bir başkent hayaliniz olduğunu biliyorum.
Evet.
Şöyle bunu biraz açabilir miyiz?
Evet. Gerçekten öyle. Hani gençliğim biraz böyle İstanbul ya da başka şehirleri, biraz da mesleğe başladıktan sonra çok fazla yurt dışına gittik göreve. Ee, kıskançlıkla büyüdüm. Yani İstanbul'da bir festival olduğu zaman böyle işte büyük statlar, e, Freddie Mercury'ni mesela izlediğimizde o stadyumun yıkılıyor olması. Yani kentinizde böyle bir e, sanatın, festivalin icra edilebileceği bir alan yok. Sanatın başkenti yapalım desturu var ya da işte bir sloganı var. E, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın ama e, umarım bu gerçekleşir. E, çünkü e, sanata çok özledik. Ben sanatı çok özledim. Kültür sanat muhabirliği yaptığım dönemde hiç izin kullanmadığım dönemlerden biri. İşte o dönemde hep böyle sergilere gideyim, o sergiye de gideyim, bu sergiye de gideyim, o ressamı da göreyim, bunu da göreyim. Hani bir açlık hissediyorsunuz. Metrodan çıktığınızda ya da sokağa çıktığınızda bir yerden gelen müzik sizi yakalar ve sizi biraz uzaklaştırır. Bu biraz sizi dinginleştirir, sakinleştirir, kendinizi kendinize döndürür sizi. Hani o yüzden sanatın aslında insanların en büyük açlığı olduğunu düşünüyorum. Hani evet, tango yaptım. <laughs> Sabahlara kadar yaptım.
Profesyonel anlamda yapmışsınız değil mi?
beş sene hem yurt dışında yaptım hem döndükten sonra yaptım. Ee, benim için özel bir yere sahip ama sonra bir diz ameliyatı geçirince biraz ara verdim. Şimdi hedeflerim arasında emekli olunca yine tangoya başlayacağım diye düşünüyorum ama tabii biraz daha kilo vermem gerekiyor.
Başkentin başarılı, güçlü ve üretken bir kadını olarak bizi izleyen tüm kadınlarımıza daha mutlu ve güvenli bir gelecek için tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, tavsiyede bulunabilir miyim onu bilemiyorum şimdi ama tabii ki hani bir yaşanmışlığımız, bir tecrübelerimiz, tecrübemiz oluşuyor bu konuda. Ee, ben herkese aynı şeyi söylüyorum. Yani kendi arkadaşımla e, sohbet ederken de, hiç tanımadığım biri yanıma oturduğunda onunla sohbet ederken de e, kesinlikle ve kesinlikle herkesin kendi işini düzgün ve doğru yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani iş ahlakı çok önemli bir şey.
Başkent'in Kadınları programımızda Ankara'mızda yaşayan, üreten ve üretime katkı sağlayan kıymetli hanımefendileri ağırlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşene dek sağlıcakla kalın.